Narin cinayeti üzerinden bu kadar zaman geçmesine rağmen henüz failinin bulunamamış olması, ardından da iki genç kadının öldürülmesi üzerine Kocaelili kadınlar olarak bir eylem kararı aldık ve bir araya geldik. E, yürüyüş yapmak istedik. Fakat emniyet güçleri yürüyüşümüze engel olmak istedi. Önümüze barikatlar kurdu. E, bu, biz bunun anayasal hakkımız olduğunu bildiğimiz için e, barikatları kaldırma konusunda ısrarcı davrandık ve barikatları kaldırdık. Tabii ki yürüyüşümüzü gerçekleştirirken ve açıklamamız sırasında çeşitli sloganlar attık. Bizim attığımız sloganlar en çok altını çizmek istediğimiz kadın cinayetlerinin politik olduğuydu. Çünkü kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri e, sorumluların görevini yerine getirmemesi, getirememesi zafiyetidir. E, bu hükümet kadınları koruyamamıştır. E, gerekli yasaları uygulamamıştır. Dolayısıyla da e, kadın cinayetleri giderek artarak devam ediyor. E, bunun üzerine biz bugün e, emniyete çağrıldık ifade vermemiz için. E, fakat biz bunu kabul etmiyoruz. Biz orada yaşam hakkımızı savunmak için bir araya geldik. Bu bizim en temel hakkımız. Biz yaşam hakkımızı savunurken onlar e, biz şiddeti şiddete karşı dururken onlar bize karşı şiddet uygulamaya çalıştılar. Bize engel olmaya çalıştılar. Asla kabul etmiyoruz. E, mücadelemiz devam edecek. E, bu yasalar uygulanana kadar, e, gerekli önlemler alınana kadar biz mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunun bir caydırma politikası olduğunu biliyoruz. Asla da yolumuzdan dönmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz.
altı Ekim Pazar günü Kocaeli Kadın Platformu'nun çağrısıyla e, İkbal ve Ayşenur'un vahşice katledilmesi, Türkiye'de katledilen on binlerce kadının sesi olmak için e, meydanlarda yerimizi aldık. E, Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi'nden e, bir gece kararnamesiyle çıkılmasının ardından kadın cinayetlerinde e, büyük bir artış yaşandığını hepimiz biliyoruz. Ee, yakın zamanda katledilen Narin kızımız, Sıla bebeğimiz, e, İkbal, Ayşenur, e, Şule, Emine, ismini şu anda sayamayacağım on binlerce kadın yasaların uygulanmaması ve kolluk kuvvetlerinin yasaları e, uygulama yönünde mücadele veren kadınların önünde barikat kurmasıyla birlikte e, ya faili meçhul cinayetlere kurban gittiler e, ya da e, failler, katiller Bir kapıdan girip diğer kapıdan e, salıverildiler. Biz kadınlar olarak geceleri sokaklarda arkamıza bakıp yürümek istemiyoruz. Bizler güvenli alanlarda yaşamak istiyoruz. Bizler aile içinde şiddet gördüğümüz zaman kolluk kuvvetlerinin, devletin tüm birim, birimlerinin yanı başımızda olmasını istiyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla İstanbul Sözleşmesi ile kadınların, çocukların ve toplumdaki her bireyin e, bu tür özlük haklarının korunacağından yana düşüncemiz ve mücadelemiz devam ediyor. E, bugün gelinen noktada güvenlik şube ekipleri eyleme katılan kadınlara e, ifade için e, çağrı yaptı. Evet, bizler ifade vermeye de gideceğiz. E, devlet otoritesinin katilleri yakalama ve yargılama sürecinde göstermediği hassasiyeti ve niyeti kadın cinayetlerini durdurmaya çalışan e, kadınlar ve kitleler için göstermesi e, bize zaten e, çok da yabancı hareketler değildi. Her kadın evinde, iş yerinde, sokakta, e, her yerde güvenli olsun diye biz bu eylemlere devam edeceğiz. Sesimizi de gür bir şekilde hem e, iktidara, hem bürokrasiye, hem kolluk güçlerine, hem de tüm halka duyuracağız.